Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle Royal Potato'ya geldik. Satın almalı bir şekilde oynayacağız. Bakalım satın alma ne kadar? otuza iki bin sekiz yüz desek, bir tık daha gitsek altmışa beş bin beş yüz. O zaman şöyle bir başlayalım. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Yeni bir oyun. Yepyeni, tazecik çıktı abi fırından, yeni çıktı bu patatesler. Ee, Y G G Drasil'in bir diğer efsanelerinden. Son zamanlarda Y G G'ye bayılıyorum abi. Gerçekten bayılıyorum. Çok hoş oyunlar yapmaya başladılar. Bakalım şimdi burada ne olacak? Bakalım şimdi burada ne olacak? Burada da güzel bir oyun yapmışlar mı acep? Patates tarlasındayız beyler, bayanlar. Bu arkadaş ne? Niye burada bu? Ne oluyor ki? Bu niye burada boşuna ekran kalabalığı yapıyor? Oğlum çıksana şurada, ne işe yarıyorsun lan sen? Bunlar ne? Allah Allah. Oyun inşallah kötü değildir. Ben yanlış anlıyorumdur şu anda da. Bak şimdi oyunu böldü oraya bu bilerek gerizekalı. yüz seksen lira aldık.
Mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey
Oğlum bu ne? Patates bak. Bozulacağız patatesçiyim. Bu arada on dokuz bin liralık başlangıç yaptık. Bunu abi elimizden geldiğince yirmi iki yirmi üç üzerine çıkartmaya çalışacağız. Ama ilk önce bir oyunu öğrenmemiz gerekiyor. Bak yine bu patates geldi, Allah'ın belası. Şunlar ne işe yarıyor? Bunlar ne yapmamız gerekiyor ya? Bu da bağlansın o zaman. Bakın dokuz lira verdi. Bu sefer de dokuz lirayla beni bitirsene. Ne yapıyorsun oğlum ya? yüz yirmi beş lira. Artı üç ücretsiz çevirme. Ne oldu lan? Bu niye yana kaydı? Bu yana kaymadı. Bu büyüdü. Bir şeyler oldu buna. on çarpan var.
Oğlum kaymay büyü bir şey yap lan. Allah Allah. Oyundan hiçbir şey anlamadım. Ama hevesliyim biraz. Bir tık hevesliyim. Yazıyı sığdıramamışlar ekrana ya. Koskoca Y G G. Bir tane daha alalım bakalım ne olacak. Bir tane daha gel. on ücretsiz çevirme kazandık. Jumbo sembol metre Jumbo sembol metrede beden sembolleri yerine geçer. Jumbo sembolü büyütmek ve ekstra çevirme kazanmak için her sembolde kazan. Yukarıda sembol mü çıkıyor, ben mi görmüyorum? Yo, yukarıda sembol yok. Burada var sembol. Bak şimdi buradan kazandık. Hadi büyü. He. Mavi de mi yakalamamız lazım acaba? Ha evet. Şimdi mavide de yakalamamız lazım bir tane. Nerede o maviler? İşte bu böyle çizmiyor mu? Tamam, bunu da çizdik zaten oğlum. Mavi. Geldi galiba. Heh. Şimdi bunu da alacak içine. Büyüdü de dedi. Şimdi bir tane de bundan çizmemiz lazım sanırım. Ama o da zor hareket ki. Ekranda belirmiyor o şerolar. üç yüz yirmi dört. Oğlum bunlar belirmiyor ki. Ben bunu nasıl çizeceğim ya? Özellik tamamlandı. Allah Allah. Bir tane daha alacağım. Bir tane alacağım. Son. Kızmaya başlıyorum ama bak. Düş bari bir tane daha da. Ekstra spin. Aha düştü. Kaç spin veriyor acaba ekstra? on iki. Vay ananı avradını. Haydi bakalım. Devam. Patates. Adam ol. Kalıbının adamı ol biraz canım. Bak şimdi bunu çizdik. Güzel. Şimdi bir tane şu yeşillerden. Patatesçiyim. Aha o da geldi. Büyüdü dedi çocuk. Artı üç spin de verdi. Şu sarıları yakalamamız lazım. En hızlısından. Ne geldi bu deli? Ay kaçana bak. Aa geldi bu da. He, buna bağlanması gerekmiyormuş. Bunu herhangi bir yerde çizmemiş gere çizmemiş. Bu da geldi. Bir daha büyüdü. Yok büyümedi. Bunun da gelmesi gerekiyor. Bu hangisi lan? Bu ekranda bile yok ki. Şu.
Aha. Bağlanma, bağlandın. Nice. Büyümedin mi bir daha? Ha, maviyi mi toplamamız lazım tekrardan? Aha geldi mavi de. Bir daha büyüdü. Oy güzel. Şimdi işte işler değişmeye başladı. <laughs> Oho, güzel. Güzel. Şu mavi, şu. Bu çizmiyor mu? Bunu da çizmesi lazım. Çizmiyormuş. Bir, te, bir tek mavi kaldı. Bir tek mavi kaldı. Mavi de gelirse yine büyüyor. Mavi oğlum. Şu mavicik. Nerede bu mavi? Allah'ın cezası mavi. Nerede bu mavi? Oğlum maviyi ver. İki spinimiz kaldı. Batacağız. Lan. <laughs> Nice. Şu maviyi gönder artık ne olur. Aa bitti. Geri zekalı oyun. Lan. Tanrısal. Bak oyun ilerlediği zaman işte çıkıyor her şey meydana. He, anladım. Oyunun ilerlemesi lazım. Oyun ilerlediği zaman asıl başlıyor olay. Düş bir tane daha patates gelmedi. Neyse. on spin de yeter. Ha on ha on iki. Yani çok fark yok. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında. Telegram adresimiz açıklama ve yorum kısmında. Ee, oynamamı istediğiniz oyunlarda olursa yorum olarak belirtirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bir tane mavicik. Hızlı hızlı yaparsan eğer bunları gerçekten çok hoşuma gider. Mavi de geldi. Nice. Bir diğer sembole geçelim şimdicik. Artı üç ücretsiz spinimizi de aldık. Sarılar şunları çabucak bir al. Ha, hepsini tekrar yapması gerekiyor değil mi? Ben unuttum onu, evet. Bunu aldık. Şimdi mavi veya yeşil. Yeşil böyle çıktı mı? Çıktı. Mavi. O da geldi. Tertemiz. Sembolümüz büyüdü. Şimdi bunların hepsini tek tek uğraşacağız. Bu geldi. Güzel hareket. Bu da geldi. O da güzel hareket. Şimdi şu üçü gelmediler. Haydi güzelim. Bu yine geldi. Aa, bu zaten vardı. Mor olmadı. bin üç yüz sekiz lira verdi. Bu yine geldi. Ha bu bir yeşil eksik şimdi sadece, öyle mi?
Şimdi bir yeşil gelse bir kere daha büyüyecek. Geldi. Yeşil de geldi. Bir tık daha büyüdük. Ekstra üç spin artı. Şu anda dört spinimiz var. Haydi bakayım oğlum. Bu geldi. Bunlar geldi. Bayağı güzel geldi lan. Oy. Bu, bu, şu, şu ikisi kaldı sadece. <laughs> Oy, ne ara para verdin sen o kadar? Ne ara, ne oldunuz siz ya? Son spin gelmedi. Gelmedi, mor gelmedi. Ama olsun, ben karımı yapmışım. Y G G Drasil kazandırmaya devam ediyor. Yemin ediyorum şu pragmatiğin diğer sağlayıcıların battığı günlerde Y G G Drasil beni uçuruyor ya. Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun. Sağ olsun abi. yirmi sekiz bin lira benim hedefim, hedefim zaten yirmi dört yirmi beşti. yirmi sekize çıkartması çok makbule geçti gerçekten. Neyse. Ben şunu şöyle yaparım. Tamam mı? Bunu yirmi sekize indiririm. Belki bir free spin yakalarız yüz yirmi liradan tertemiz olur. Aha. Yoksa yapmaz yapmaz. O kadar da hızlı bir oyun değil. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Oyunu beğendiyseniz eğer yorum olarak da belirtin. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bol, bol, <laughs> bol şanslar. Bay bay.